Tarihte bugüne hoş geldiniz. Ben Mehtap Kayıkçı. Bugün 16 Ağustos. Bakalım geçmişte bugün neler olmuş. 1556 Süleymaniye Camii törenle açıldı. 1858 Amerika Birleşik Devletleri Başkanı James Buchanan ilk okyanus aşırı telgraf görüşmesinin açılışını İngiltere'de yaptı. 1925 Charlie Chaplin'in Altına Hücum adlı filmi gösterime girdi. 1948 Milli Kütüphane Ankara'da hizmete açıldı. 1960 Kıbrıs'a bağımsızlık tanıyan Zürih ve Londra Anlaşmaları yürürlüğe girdi ve Kıbrıs Bağımsız Cumhuriyet oldu. 1974 Kıbrıs'ta 2. Barış Harekatı'nın son günü. Türk birlikleri Mağusa, Lefkoşa, Lefke hattının kuzeyinde kalan bölgeyi denetim altına aldı ve ateş kesildi. 1997 İlköğretimin 8 yıl zorunlu ve kesintisiz olmasını öngören yasa tasarısı 247'ye karşı 277 oyla Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'nda kabul edildi. 2008 Usain Bolt, Pekin'de 2008 yaz olimpiyatlarında 100 metrede 9.69 saniye ile dünya rekoru kırdı. 2009 Jamaikalı atlet Usain Bolt, Berlin'de 2009 Dünya Atletizm Şampiyonası'nda 100 metrede 9.58 ile dünya rekoru kırdı. Tarihte bugünden bugünlük bu kadar. Yarın tekrar geçmişte görüşmek üzere. Hoşça kalın.